Так, ну что, для любителей турецких сериалов сегодня у меня была съемка с интересным творческим человеком.
Hi from Istanbul, love and respect.
Все, остальное покажу и расскажу позже.
Hepinize merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizlere Gökberk Demirci hakkında fotoğraflar getirdim. Gökberk Demirci'nin bu fotoğrafları herkes tarafından çok beğenilmişti. Ben de o fotoğraflardan size bir video hazırladım. Umuyorum ki siz de hazırladığım bu videoyu zevkle izlersiniz. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videodan ilk sizlerin haberiniz olsun. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.